Sevgili izleyenler, hoş geldiniz yayınımıza. Bildiğiniz üzere ABD Başkanı Trump'ın göreve başlamasıyla ve Rusya-Ukrayna savaşını bitirme hedefiyle girişimlerde bulunmasıyla bu savaşın bitebileceğine dair barış kapısı aralanmıştı. Ancak sonuna kadar aralandığını, barışa henüz yaklaşabildiğimizi söyleyebilmek pek mümkün değil. Taraflar görüşüyorlar. Uzun zamandır devam eden zirveler var. Son olarak dün İstanbul'da Rusya ve Ukrayna heyetleri görüştüler. Ancak bu görüşmeden de esir takası ve cenazelerin teslimi dışında bir anlaşmayla, uzlaşmayla ayrılmış değiller. Geldiğimiz noktada Ukrayna'da, Rusya'da son durum ne? Barışa yakın mıyız? Bugün bunu konuşacağız. Sizler için Kiev'den yazarımız Deniz Berktay'ı ağırlayacağım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim, şimdi bu savaşa dair çok kapsamlı bir çalışmanız da var. Bir kitap da yazdınız. Dolayısıyla hem de yerinden takip ettiğiniz için son gelişmeleri bir dinlemek istiyoruz. Şimdi dediğim gibi dün yine görüşmeler yapıldı ama yine oradan da kısa bir görüşmeydi. Aslında çok somut, heyecanlanabileceğimiz, barış geliyor diyebileceğimiz açıklamalar gelmedi. Ne dersiniz, neden bir tıkanma hali var sizce?
Mesele şu, aslında meselenin özüne baktığımız zaman tarafların taleplerinin birbirinden tamamen farklı olmasından kaynaklanıyor bu durum. Ve Rusya açısından gerçekten de bu savaşa giden yolu hazırlayan etkenlerden bir tanesi neydi? Ukrayna'nın NATO'ya girmeyeceğinin ve Ukrayna'da batılı ülkelerin askeri üs kurmayacağının garanti edilmesi. Rusya şimdi bunu garanti edinceye kadar savaşı sürdürmek istiyor. Ukrayna tarafı da hayır diyor. Ve böyle özlü bir konuda, meselenin özüne ait böyle bir konuda tarafların tutumu farklı olduğu için sadece Ukrayna hayır demiyor. Ukrayna'yı destekleyen İngiltere gibi bir kısım Avrupa ülkeleri de hayır diyorlar. İşte Ukrayna'nın NATO'ya girme özgürlüğü vardır, NATO'nun genişleme özgürlüğü vardır diyorlar. Bu da tabii şu anda tarafların esaslı konumları bakımından, yani meselenin özünde bir taban tabana zıt bir konumun olduğunu gösteriyor. Peki madem böyleydi, öyleyse ne demeye bunlar İstanbul'da bir araya geldi? Niye müzakerelere başladılar dersek aslında şöyle söyleyebiliriz, biraz mesele dostlar alışverişte görsün. Çünkü Amerika'da biraz öncesinde bahsettiğiniz şekilde Amerika'da Trump'ın iktidara gelmesinden sonra hem Rusya'nın hem de Ukrayna'nın savaşa ilişkin söylemleri epey değişti. Daha önceden Amerika'da Biden iktidardayken Biden biliyorsunuz hani Ukrayna yönetimini sonuna kadar destekleme yanlısıydı ve tabii asıl Biden'ın meselesi, Biden Rusya ile zıtlaşma yanlısıydı ve Ukrayna'da da böyle bir savaşı bu nedenle sürdürmeyi istiyordu. O dönemde Ukrayna yönetimi de diyordu ki Ruslar Ukrayna topraklarının tamamından çekilmeden, yani sadece 2022 savaşıyla beraber işgal ettikleri yerleri değil, 2014'te işgal ettikleri Kırım Yarımadası'ndan da çekilmeden Ruslar, biz bu işin sonunu getirmeyeceğiz. O tarihe kadar Ruslarla hiçbir müzakere olmayacak diyorlardı. Fakat hem Ukrayna'nın bazı karşı taarruz girişimleri başarısız olduktan sonra hem de Amerika'da Trump iktidara geldikten sonra ve Trump da bu savaşa artık bir an önce son vermek istediği için, yani bu bir an önce son vermek gerekirse Ukrayna'nın aleyhine bile olsa her ne pahasına olursa olsun bir an önce son vermek istediği için Ukrayna artık zafer söylemini bir tarafa bıraktı. Daha önceden zafere kadar biz bu işin ucunu bırakmayacağız, artık zafer demiyorlar. Onun yerine adil barış diyorlar. Ve Trump iktidara geldikten sonra Rusya da söylemlerini yumuşattı. Çünkü Rusya da bir şekilde Trump yönetimiyle bir anlaşmaya varmak istiyor dünyadaki çeşitli konular hakkında. Ukrayna tarafı da bir şekilde hani Trump'la anlaşmak istiyor. O nedenle bu sefer diyorlar ki her ikisi de, bakın görüyorsunuz biz müzakerelere geldik, biz barış istiyoruz ama karşı taraf istemiyor diyorlar. Bu bir. Bunun dışında Ukrayna bu müzakereler için aslında bu üçüncü tur müzakereler için öncekilerden farklı olarak, yani İstanbul'da 16 Mayıs'ta yapılan birinci tur müzakerelerden veya 2 Haziran'da yapılan ikinci tur müzakerelerden farklı olarak bu sefer daha istekli olan Ukrayna'ydı. Fakat Ukrayna'nın da bu müzakerelerdeki en temel taleplerinden biri savaşa bir an önce son verilmesi idi. Daha doğrusu bir an önce ateşin kesilmesiydi. Yani bir barış anlaşması değildi, bir nevi ateşkes anlaşmasını bir an önce istiyor. Peki neden böyle bir an önce istiyor? Çünkü şu anda sahaya baktığımız zaman daha da aleyhine dönmüş durumda. Çünkü Ukrayna şu anda asker sıkıntısı çekiyor. Rus ordusu ise Ukrayna'nın Donbas bölgesinde taarruzlarını şiddetlendirdi. Ve savaşın geçen yıldan beri savaşın en yoğun olduğu Pokrovsk ilçe merkezini Ruslar ele geçirmek üzere, bunu Ukrayna basını da, Ukraynalı uzmanlar da söylüyor. Fakat Rusya tabii şey istediği için, Rusya şu anda savaşta üstün durumda, en azından kara savaşlarında üstün durumda olduğu için Rusya diyor ki şu anda zaten hakim durumda olan biziz. Siz önce bizim taleplerimiz, yani bizim eğer ateşi kesmemizi istiyorsanız, yani meselenin sizin için daha kötü hale gelmesini istemiyorsanız siz önce bizim taleplerimizi kabul edin ki biz ondan sonra ateşi keselim. Eğer bu olmadan biz ateşi kesersek bu sadece karşı tarafa toparlanma imkanı verir diyor. Dolayısıyla anlaşmanın özde bir sonucun çıkmaması dünkü müzakerelerde bundan kaynaklanıyor.
Peki şimdi burada önemli bir girişim de var aslında Rusya'yı ikna edebilmek adına Trump'tan geldi. Trump diyor ki 50 gün içerisinde savaşı sona erdirecek bir anlaşmaya varılmazsa Rusya'nın ticaret ortaklarına %100 oranında ikincil bir tarife uygulayacağım. Sizce bu etkili olur mu? Rusya'nın bu tarifenin uygulanma tehdidi veya uygulanması halinde tutumu değişebilir mi?
Şimdi şunu söyleyeyim, bu konuda ben bir şey söylemeyeyim, ben değerlendirmede bulunmayayım. Bu konuda normalde hani savaş, hani Rusya aleyhine haberleri en fazla görmek isteyen Ukrayna basınına baktığımız zaman, Ukraynalı uzmanlara baktığımız zaman, yani onların söylediklerini size aktarayım, bunu gerçekçi görmüyorlar. Yani özellikle Trump'ın Çin gibi, Hindistan gibi ülkelere böyle çok büyük yaptırımlar uygulaması, yani Çin ve Hindistan biliyorsunuz şu anda Rusya'nın en büyük ithalatçıları arasında yer alıyor.
Evet.
Yani Rus petrol ve doğalgazını ithal eden en büyük ülkeler, böyle ekonomide artık dünya devi haline gelmiş bu ülkelere Amerika'nın böyle büyük yaptırımlar uygulaması, hele de Çin'le daha yeni anlaşmaya varmış iken büyük yaptırımlar uygulamasını Ukraynalı uzmanlar da gerçekçi görmüyor. Bu bir. Onun dışında şimdi bir de Trump'ın bu 50 gün açıklaması, yani eğer 50 gün içinde barış yapmazsan sana büyük yaptırımlar uygulayacağız şeklinde Rusya'ya böyle tehdit savurması Ukrayna'da hemen hemen hiçbir iyimser ortam yaratmadı. Yani çok ufak bir iyimser hava oldu diyebiliriz. Çünkü en azından dediler Trump bu sefer Rusya'ya belli bir süre verdi. Ama şu var, şimdi gerçek anlamda Rusya'nın saldırısını anında durdurmak isteyen kişi ne yapar? Der ki 48 saat içinde bitir bu işi. Yani 48 saat sana süre veriyoruz, derhal bu süre içinde ateşi kes der.
Evet.
Bunun dünya tarihinde bir sürü örneği var. Fakat burada Trump Putin'e ne kadar süre verdi? 50 gün süre verdi. Neredeyse 2 ay süre verdi. Hatta Batı basınında Trump'ın bu ultimatomundan önce bir haber çıkmıştı. Buna göre Putin Trump'ı haberdar etmiş, demiş ki biz 2 ay boyunca Ukrayna'ya yönelik saldırılarımızı yoğunlaştıracağız. Çünkü Ukrayna'da bizim öncelikli olarak elde etmek istediğimiz bölgeler Donetsk, Lugansk, Zaporojye ve Herson illerinin tamamı. Yani bu 4 ili biliyorsunuz Rusya kendi topraklarına kattığını ilan etti. Yani ilhak ettiğini duyurdu. Fakat bu 4 ilin topraklarının, Lugansk'ın şu anda artık %100'ü Rusların eline geçti ama Donetsk iline baktığımız zaman %70'i Rusların elinde, %30'u Ukrayna'nın elinde. Hele Herson ve Zaporojye'de yine %70'erlik kısımlar Rusların elinde, %30'u artı Herson il merkezi ve Zaporojye il merkezi henüz Ukrayna hükümetinin kontrolünde. Ruslar 2 aylık bir saldırıyla, taarruzla buraları ele geçirmeye çalışıyorlar. Trump da 50 gün gibi bir süre verince bunun aslında savaşı bir an önce durdurma gibi bir amacının olmadığı, daha ziyade Putin'e sen bu 50 gün boyunca kafana göre takıl mesajının çıktığını, bunu da yine Ukraynalılar söylüyor. Dolayısıyla çok yani savaşı durdurmaya yönelik etkili bir ultimatom olduğunu söyleyemeyiz Trump'ın bu ultimatomunun.
Şimdi Ukrayna tarafından yapılan açıklamalar, siz de bahsettiniz, bir an önce en acil biçimde bir ateşkes yapılması gerektiğine ilişkin o noktada siz de bizzat yerinde takip ediyorsunuz. Ukrayna ne gibi sorunlar yaşıyor? Ekonomik anlamda da yaşadığı sorunlar var mı? Savaş nasıl bir sonuç doğurdu Ukrayna'da son durumda?
Şimdi evet, biraz geniş kapsamlı bir konu, şunu söyleyebiliriz. Savaşın getirdiği durum bir kere artık Ukrayna asker bulmakta zorlanıyor. Bu sadece yani nüfusun daha az olmasından kaynaklanmıyor. Normalde bu arada Rusya'nın nüfusu 140 milyondan biraz daha fazla. Ukrayna'nın 2022'de Rus saldırısından hemen önceki nüfusu 40 milyon idi. Fakat bu 40 milyon nüfusun yaklaşık 10 milyonu Avrupa ülkelerine göç etti. Şu anda 30 milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Fiili nüfusu Ukrayna'nın 30 milyon civarında. Bir bundan kaynaklanan sorunlar var. Bir de ayrıca şimdi ilk başta Ruslar Ukrayna'yı istila etmeye çalışırken, Kiev'i ele geçirmeye çalışırken Ukraynalıların çok büyük kısmı şey yaptı, Rus ilerleyişine karşı çıktılar, direndiler. Hatta şunu da söyleyebiliriz, bu savaşın bir özelliği Ukrayna tarihinde bir ilktir. İlk defa Ukrayna'da Rusya'ya karşı bir direniş hareketi kitlesel destek buldu. Çünkü Ukrayna tarihinde daha önceden böyle çeşitli milliyetçi liderler olmuş, Ruslara karşı böyle baş kaldıran çeşitli isyancılar falan var. Fakat diyelim ki bunlardan o dönemlerde 3-4 tane Ukraynalı bu milliyetçi liderleri veya isyancıları desteklemişse 300 tanesi Rusları desteklemiş.